Öncelikle biliyorsunuz ki Cartoon Network eski serileri tekrar canlandırmaya karar verdi. Yakın zamanda Gumball'ın 7. sezonunu gördük. Şimdi Fiona and Cake'in 2. sezonu ve Steven Universe'ün devamını yapacaklarını söylediler. Ve yakın bir zamanda onları da göreceğiz. Ama Ben 10'den ses seda yok. Yakın zamanda çizgi romanlarını göreceğiz ama yeni bir seri yok. Tüm bu çizgi dizileri Cartoon Network yeniden canlandırırken neden Cartoon Network denince akla ilk gelen Ben 10 hakkında ses seda yok? Gelin anlatayım. Selam, ben Crisby. Yeni bir video daha hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Ben 10 en çok sevilen ve Cartoon Network'e en çok para getiren serilerden biri. Bu yüzden genelde her sene yeni bir serisi çıkar ya da en fazla 2 yıl ara verilirdi. Hiç bu kadar uzun süre ara aldığı olmamıştı. Ben 10 Reboot bile Omniverse'den 2 yıl sonra çıkmıştı. Şu an ise 6 yıldır elle tutulur bir Ben 10 projesi yok. Aslında Cartoon Network'ün yapmak istediği şey Warner Bros'la beraber bir live action evreni kurmaktı. Ama çekimler gereğinden uzun sürdü ve geçenlerde iptal edildi. Yaklaşık 4 yıl gibi bir süredir buna uğraşıldı. Ve Ben 10'in tüm ekibi buna yoğunluk verdiği için yeni bir seri gelmemişti. Bu durumda çok uzun süre ve para kaybına yol açtı. Zaten Cartoon Network Ben 10 Reboot'tan çok para da kazanmış olsa aldığı tepkiden dolayı yeni bir Ben 10 serisinin hayranları tatmin edip edemeyeceği konusunda çok hassas olmuş. Ve biraz da korkuyorlardı. Bu yüzden Ben 10 serisini uzun bir süre rafa kaldırmaya karar verdiler. Ama korkmayın arkadaşlar, bu Ben 10 serisinin sonu demek değil. Şu anda yapmak istedikleri şey seriyi dinlendirmek. Böylece yeni yapacakları seriyi emek ve acele getirmemeye çalışıyorlar. Seriyi dinlendirip izleyicileri meraklandırmak ve bir anda gaza getirmek istiyorlar. Yani uzun bir süre gelmeyince talep de artar arkadaşlar. Biz yıllardır iyi bir Ben 10 bekliyoruz. Ve bu verilirse ne kadar heyecanla bekleyeceğimizi düşünün. Cartoon Network de işte tam olarak bunu istiyor. Yani en az bir iki yıl daha yeni Ben 10 içeriği göremeyeceğiz. Ama merak etmeyin, seriyi sonlandırmayacaklar. Muhtemelen sağlam bir reboot gelecek seriye ve ellerinden geldiğince biz hayranları tatmin etmeye çalışacaklardır. Zaten bu yeni çizgi romanları da bir görelim. Bakalım nasıl ilerleyecekler görürüz. Şimdi rebootlarlar dedim ancak Ben 10.000 veya Ben 10'un 19'lu yaşlarını gördüğümüz bir seri de gelebilir. Yani açık konuşmak gerekirse tam olarak ne olduğu belli değil. Ama merak etmeyin arkadaşlar. Şu anda bir Ben 10 serisi hakkında çalışıyorlardır. İçiniz rahat olsun ve açıkçası ben iyi bir şey geleceğini düşünüyorum. Bu kadar hatadan sonra ders çıkardıklarını da görebiliyoruz açıkça. Hayranların istediklerini veriyorlar. Eski serileri güzel bir şekilde devam ettirmeye çalışıyorlar. Zaten yapmaları gereken de buydu. Ancak şirkette açgözlülük olunca hepsi Cartoon Network'e iyi bir zarar verdi. Yani kısaca artık akıllanmışlardır diye düşünüyorum. Evet, bu videoda size neden bir seri gelmediğini ve yeni serinin ne zaman geleceğiyle ilgili tahminlerimi açıkladım. Elimden geldiğince sizi bilgilendirmek, merakınızı gidermek ve yalan bilgilerin önüne geçmek istedim. Yani birçok video görüyordum, yeni Ben 10 serisi geliyor, yeni Ben 10 serisi yakında diye. Arkadaşlar bunlara inanmayın. En az dediğim gibi bir iki sene Ben 10 göremeyeceğiz gibi. Ama güzel bir şekilde döneceklerine ben inanıyorum. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Buraya kadar izleyen herkese de teşekkür ederim. Bayağıdır da video atmıyordum, bazı kişisel sebeplerimden ötürü. Şimdi bir geri döndüğüm gibi oldu. Şahsen ses kaydı almayı da özlemişim. Her neyse, daha fazla uzatmayacağım. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hayat kısa, oyunda kalın.